Muhteşem bir yerdeyiz arkadaşlar. Bir ara kaybolduk zannettik ama bölgeyi tekrardan bulduk. Bakın kalp çok net bir şekilde karşımızda. Burada bayan mezarı var sevgili dostlar. Burada çok güzel bir bayan mezarı var. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Bunda bir kasa değil birkaç kasa olur. Bunu zaten buradan mezardan bir şey çıkarmamız benim imkansız arkadaşlar. Bazıları diyor üstad sen yeter ki çağır, biz diyor anasını ağlatırız ama zaten biz net tespitler yapıp izinli kazı yapmayı düşünüyoruz. Dolayısıyla zaten açmıyoruz ama ben buraya açmaya girişmem. Çünkü bu kendi başına bakın arkadaşlar bir şaheser. Kalp figürü, yanında kaplumbağa kafası. Kaplumbağanın boyun kısımlarında da arkadaşlar genel anlamda hediye kasası oluyor ki hediye kasası ben daha önce tespit etmiştim. Orada işaretini de görebilirsiniz. Arkadaşlar orada hediye kasası var. Bir de çevresinde de aynı şekilde hediye kasaları var.